Ne diyelim şimdi bu? Hı? Bunlar tuzsuzdur yani tam doğaldır. Kendi dalından aldığı zaman bu şekilde oluyor. Bunlar tuzsuzdur. Ama bu fıstıklar 450'dir şu an fiyatı ama yükselecek yani en fazla 500 milyon olacak.
Ne kadar? Bu ne kadar?
Bu ana çatlak kendi dalından açılmış doğaldır yani organiktir. Bu geçen sene fiyatı 650 liraydı, 700 liraydı. Şu an fiyatı düşmüş. Şu an fıstıkları fiyatları çok güzeldir. Fiyatları uygundur. Fıstık fiyatları ana çatlak birinci kalite 450 liradır şu an fiyatları. Geçen sene fıstıklar 650 liraydı. Şu an fıstık 500 liradır. Normal %100 500 lira, %30, %40, 350-400 liradır. Yani 450'ye 5 en yüksek 500 liradır fiyatları. Tuzsuz fiyatı da %80, %70 o civarda 300 lira alıyorlar millet. Ama millet fıstığını satmıyorlar. Ucuz olduğu için millet satmıyorlar. Kendi evinize saklamışlar. Satılmıyor yani. Fıstık şu an fiyatları ucuzdur. Kimse malını ucuza satmıyorlar.